Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Sosyal medya fenomeni ve oyuncu Eylül Öztürk depremzedeler için tüm imkanını seferber etti. Evini depremzede bir aileye açan Öztürk, misafir odamızı depremzedeler için hazırladık. İnşallah beğenirler dedi. Oyuncu İskenderun'dan gelen aileyi de Kısıklı'da kiraladığı eşyalı bir eve yerleştirdi. Öğretmen bir çift ile çocuklarının yaklaşık sekiz ay kadar bu evde kalacağını açıklayan Eylül Öztürk, minikler için de yine bu eve yakın okulla görüşüp kayıt işlemler için yardımcı oldu. Eylül Öztürk aynı zamanda kendi güzellik merkezlerinde depremzedeler için iş imkanı sundu. Allah razı olsun. Kendilerini takdir ediyoruz. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.